Sensizlik ölüm gibi. Sen gittin, ne şiirler bıraktın içimde enkazın altında. Sensizlik ölüm gibi. Serildi duygularımın üstüne. Sensiz yaşaması imkansız olan duygularımı yaşatmaya çalışıyorum. Hayalinle öldürmeye gücün yetmez. Yaşayamazdın hiç kimsenin içinde bu kadar uzun süre ama ben de sonsuza dek yaşayacaksın. Yazdığım şiirlerin verdiği nefesle sonsuza kadar yaşaman dileğiyle. Nefes veriyorum şiirlerime senden gizlice uykuda olduğun bir saatte. Okuyunca değil, yazınca içindeki denizin dalgaları kaleminden akacak kadar vurduğunda hiçbir şey yazmasan bile harfsiz alfabeyle döker gözlerin içindekileri. Ancak yüreğinle anlayabilirsin bu sözcüksüz dili. Beynin bildiği dilden daha çok etkili.
Bu kadarlık bir zaman dilimin payına en küçük zerresi düşerdi içimdeki sevgiden. Birkaç saatimizi değil, ömrümüzü paylaşsaydık ancak yeterdi. Bize kalbimdeki aşkın zerresi bile yeterken seni herkesten çok sevmeye hepsini serptim ömrüme. Geleceğimde sen yoksun ama aşkın, aşkın var kalbimde, kalbimde. Olmadı sevdim. Diğer hayallerimiz gibi bu da olmadı. Şimdi sana yazarak duyurmaya çalışıyorum kalbimin sesini. Seni öyle çok sevdim ki her halin, her bakışın çok farklıydı benim için. Sen bakınca güneş bile sönerdi ve sanki seni kıskanırcasına erkenden de batar giderdin. Zaman ne tez geçti derdik. İçimizdeki aşka yetmeyince ömrümüze bile sığdıramadığımız aşkı sığdırmaya çalıştık zamanımızı. Bir, zamanımızı birleştirdiğimiz birkaç saati, birkaç saati.
Şiirler mavili gökyüzünde.